İyi akşamlar arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Beni soracak olursanız ben de video çekmeye çalışıyorum. Bu ikinci denemem. Daha önce de denedim ama o video olmadı. Saksıdan çıkarmak zorunda kalmıştım. Bunu taşta yetiştirdim. Nasıl yetiştirdiğimi göstermek için size onu anlatacaktım. Ama maalesef e, videomun düğmesine basmadan <laughs> hareket etmişim. Yarıya kadar geldim. Saksıyı bozmak durumunda kaldım. Şimdi tekrar anlatıyorum. Böyle taşa diktiğim bir menekşe bu. Çok güzel gelişim gösterdi bu da. Neyi ararsanız var. Dere çakılı da koydum ben buna. Yani dere çakılı derken denizden topladığımız taşlar olmuyor arkadaşlar. Niye? Tuzlu olduğu için deniz suyu, taşlar etkileniyor, tuzlu oluyor, çiçeği öldürüyor. Tatlı su deresinden topladığım taşları getirdim, evde dezenfekte ettim. Kaynattım veya çamaşır suyuna koydum. İkisini de yapabil- yapıyorum aslında. Ondan sonra kullanmaya başladım. Şimdi bunları saksılarına yerleştireceğim. Pomza taşı, dere kumu, çok az da vermikulit koymuşum. Bak içlerinde parıldıyor. Daha doğrusu bu artan şey pomza taşlarım benim. Hani böyle saksının dibinden artanları ben kıyıp da atamıyorum maalesef. İşte onlara diktiğim bir menekşe ama bunlar da harika güzel gelişim gösterdiler. Şuna bir bakar mısınız ne kadar güzel. Şunları alayım kenara. Bunları tek tek dikmeye çalışacağım şimdi. Kökler çok sağlıklı, gayet güzel. Şöyle bir kaba dikeceğim gene ben bunu.
Bu yeni hazırlamış olduğum bir toprak biliyorsunuz. Strafor, strafor toplu bir şey. Diğer normal toprağından değil. Daha önce de tarifini vermiştim size. Şöyle alırsam daha güzel olacak. Bunları tabii ki fitilli sulama yapacağım. Ama şimdilik değil tabii. Biraz serada bekledikten sonra yapmayı düşünüyorum. Şunu da bir diğerine değil. Böyle bir büyük kaba dikeyim. Çünkü büyük menekşe. Şu ipini şöyle şeyi alırsam daha iyi olacak. Ortasına aldığım zaman daha güzel gelişim gösteriyorlar. Şöyle taşlarını ayıklayıp ondan sonra koymak istiyorum. Bu benim zannediyorum güllü menekşemden. Bu gereksiz yaprakları atıyorum. Tarihlerini de atacağım arkadaşlar. Çünkü tarihler yol gösterici oluyor. Ne zaman saksının değişimi gerektirdiğini en azından. Şimdi iki tane diktik. Diğerlerine geçelim.
Bunları tek tek e, dikeceğim arkadaşlar. Küçük saksılara dikeceğim. Bir de şunu dikmek istiyorum. Bu farklı bir menekşe zannediyorum. O içlerine dikmişim ama ben zannediyorum o pembe menekşemden benim. Köy şey tohumdan yetiştirdiğim menekşem benim. Her ihtimale karşı buna da bir fitilli sulama yapmak istiyorum. Bazen e, gerekiyor fitilli sulamaya. Hadi bir, bir yere gidecek, bir tatile gidecek oluyoruz. Fitilli sulama o kadar iyi oluyor ki. Bunlara çok hafif su vereceğim. Çünkü toprağım biraz nemli. Şimdi bir tane daha dikmek istiyorum arkadaşlar. O kalmasın. Ondan sonra videoyu bitirmek istiyorum. Bunları dediğim gibi seraya koyacağım. Kökler o kadar güzel gelişmiş.
Bunları dediğim gibi seraya koyacağım arkadaşlar. Etiketlerini de yapıştırdıktan sonra seraya bırakıp aydınlık bir ortama bırakacağım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.